Arkadaşlar merhaba. Ordu'da bugün e, yeni bir bayi açıldı. Oranın teşhirlerini kurduk. Şimdi de nasip olursa evimize doğru gidiyoruz. Çarşambadayım. Samsun'a gidiyorum. Son yirmi beş otuz kilometre yolum kaldı. Can sıkıntısı. Biraz sohbet edelim dedim. Ee, bu izleyiciler arasında özellikle gençler soruyorlar. Abi servisçilik nasıl bir iş? Yapılır mı? Değer mi? Yani iyi bir markayla kendini ispat etmiş, rüştünü belirtmiş bir markayla çalışarak servis hizmeti yapılabilir. Tabii bu sadece markayla alakalı değil. O markanın yapacağın işin bölgedeki popülasyonu da önemli. Satış sayıları çok önemli. Bunlarla ancak yorumlamak doğru olur. Ben Samsun'da yapıyorum. Beş farklı markanın servisini yapıyorum. O şekilde beni mutlu ediyor. Ama aynı şekilde gidip de Bayburt'ta yapsanız yapamazsınız. Bu arada ben sadece servis işi yapıyorum. Tesisat işi yapmıyorum. Tesisatı bıraktım. Bir beş sene oluyor aşağı yukarı. Yine yapmıyor derken eskisi gibi öyle inşaatlar falan yapmıyorum. Sadece servislik var arkadaşlar. Servislik kanalı biraz yoğun bende. Sadece batarya armatürü değil, kombi de yapıyoruz. Teknik hizmet adı altında çoğu şeyi yapıyoruz. O yüzden bizi götürüyor. Hadi biraz müzik dinletisi yapalım.
Zor yanları ne bu işin? Servis işinin zor yanları ne arkadaşlar? Birincisi, dolmuş şoförü bir taksi şoförü gibi sürekli değişik değişik adreslere gidiyorsunuz. Trafik insanı yoruyor, gerçekten yoruyor. Ee, ikincisi, e, insanla uğraşmak gerçekten zor. Ee, insanla uğraşmak gerçekten zor. Eğer bunu başarabiliyorsan e, çok büyük bir yol kat etmişsin demektir. Allah'a şükür biz bunu başarabiliyoruz. Yani müşteri memnuniyet oranımız bizim çok yüksek. Ama yani insanla uğraşmak gerçekten ayrı bir zanaat. Yani çok zor bir şey. Değişik değişik insanlarla uğraşıyorsunuz. İşte bilinçli tüketici yok. Ürünü alıyor, taktırıyor. Kitapçığına bakmıyor adam. Yani bir kere okumayan milletiz. Gerçekten okumayan bir milletiz. Çünkü Batarya Armatür grubunda arkadaşlar e, temizliğine kadar çoğu markada kitapçığında yazıyor. Ama bakımları falan ama okumuyoruz. Okumadığımız için de e, yani benim şahsi nazarımda en çok gıcık eden şey şu. E biz buna bir dünya para verdik. Şimdi bu garantiye niye girmiyor? E bir dünya para verdik dediğim para işte orta yolu bir batarya aldıysan on on iki bin lira, on beş bin lira, yirmi bin lira. Tamam, büyük para eyvallah. Bir batarya için iyi bir para vermişsin. Ama şimdi şununla kıyas yap şimdi. beş milyon altı milyona bir araba aldın. Ehliyeti olmayan bir şoföre verdin. Arabayı çarptı. Şimdi ne diyeceksin? Ben buna beş milyon para verdim. E değiştir mi diyeceksin yani? Onun böyle bir şey var mı? Olmaz. Samsun eve dönüyorum kardeşim. Ee, Ordu'daydım. Teşhir kurdum. Bu kimmiş ya? Terbiyesiz.
Nerede kalmıştık? Evet, insanla uğraşmak zor. İkincisi, e, bütün ürünleri satılan biz takmıyoruz. Montajını biz yapmıyoruz. Piyasada çok değerli, çok bilgili, bizden daha iyi üstad denilecek şekilde ustalarımız var. Onlar baş tacı, onlara bir şey demiyorum ama e, bazı, bazı şeyler e, ustacık diyorum ben onlara. Yani mesleği tam algılayamamış, olmamış. Yani ham şekliyle duruyor. Birinin yanında bir sene çalışmış ama yani bir sene bu iş için yeterli bir tecrübe değil arkadaşlar. Bu iş için tecrüben olacaksa yani en az bir usta olduktan sonra bir beş altı yıl pişmen lazım. Değişik değişik konulara vakıf olman lazım. Aleykümselam.
Sevgilim ayrılmak en zor zulümdür. Sensiz yaşamak
Gülamir, Türkiye, Samsun.
Aşkın son durağı bence ölümdür.
Ladikli değilim, Samsun merkez. Ama Ladikli çok e, değerli arkadaşlarımız var. Şu an Çarşamba'dan Samsun'a istikamet ediyorum evime. Ordu'daydım. Teşhir kurduk. Onları da e, paylaşırım inşallah en yakın zamanda kanalda. Ustacıklar konusunda da arkadaşlar devam edelim konuya. Yani bilmediğin şey için bilmiyorum demek zor değil. Yani insan, müşteriler hani sırf fiyatı için hani uyguna yapıyorlar diye mi tercih ediyorlar, bilmedikleri için mi tercih ediyorlar bilmiyorum ama ya gerçekten yani ben bilmedikleri için tercih ettiklerini düşünüyorum. Çünkü ya bir insan bir musluğa on on beş bin lira para verip de yani bunun montaj ücretine bir mutfak bataryasını biz şu an Samsun içinde arkadaşlar bin liraya takıyoruz. İşte ürüne göre bin beş yüz liraya takıyoruz. Ama üç bin liraya taktığımız bir mutfak bataryası yok. E doğal olarak da e şimdi bizim bin lira dediğimiz yerde adam diyor ki abi ne olacak diyor ya on beş dakikamı alır diyor, beş yüz liraya takarım diyor. E gidiyor işte montaj aparatlarını kaybediyor, kırıyor, döküyor. Anlatamıyor müşteriye nasıl kullanacağını. Hortumunu yanlış bağlıyor. Gibi gibi. İşte filtresiz ara musluk var, müşteriyi uyarmıyor, düz takıyor. Ondan sonra işte peşinde ürün garantisi var diye müşteri bizi arıyor. Gidiyoruz diyoruz ki işte kullanıcı hatası, montaj hatası dediğimiz zaman uğraşıyoruz. İşte bu uğraşma kısmı arkadaşlar servisçi insanı çok yoruyor. Yani en çok yorulduğumuz kısım o.
Onun dışında trafik, trafik de gerçekten yoruyor. Sürekli işte bir yerlere ikamet ediyoruz. İşte Samsun'un içinde bir Atakum, bir Canik, bir İlkadım. İşte bazen Bafra, Çarşamba, bazen Terme. Hani Kavak, Havza, Vezirköprü tarafından çok bir talep gelmiyor. Yılda bir iki anca. Ordu'ya geçiyoruz. İşte Sinop'a gidiyoruz. Sinop'ta e, servis yok. Bayağı bir talep geliyor. Amasya, Çorum, Tokat. Buralardan da bayağı bir talep geliyor. Ama dur şöyle yapalım. Ben şimdi konuşmayacağım arkadaşlar. Bu şarkıyı başa alıyorum. Bu şarkıyı dinleyeceğim. Çok sevdiğim bir şarkı. Sizlere de armağan olsun. Adam bizi ezecek ya.
Aklım hiç almıyor nedense, her şeyi bir anda sildi. Yaşanan onca şeyden sonra öfkeli, insafsız sözleri. Diyorsun ki gözyaşların faydasız, seni zaten hiç sevmedim ki. Diyorsun ki gözyaşların faydasız, seni zaten hiç sevmedim ki. İnkar etme yalvarırım, sen de sevdin beni bir zamanlar. İnkar etme yalvarırım, sen de sevdin beni bir zamanlar. Geçiyorsun, nasıl giderim? Umutlarım ne olacak? Acılarım, gözyaşlarım, hesabını kim soracak?
Ardıma bakmadan gitmek zor. Alışmak zor şeydir nedense. Yaşamak ya da ölmek aynı. Yalnızlık o ayrı işkence. Diyorsun ki gözyaşlarım faydasız. Seni zaten hiç sevmedim ki. Diyorsun ki gözyaşlarım faydasız.
Gözyaşlarım faydasız.
Seni zaten hiç sevmedim ki.
Zaten hiç sevmedim ki.
İnkar etme yalvarırım, sen de sevdin beni bir zamanlar. İnkar etme yalvarırım, sen de sevdin beni bir zamanlar. Diyorsun nasıl giderim, umutlarım ne olacak? Acılarım, gözyaşlarım, hesabını kim soracak?
Gözyaşlarım
Acılarım, gözyaşlarım, hesabını kim soracak?
kim soracak? Evet. Bu şarkıyı çok seviyorum arkadaşlar. Size dinletmek istedim. Evet, kontrol noktası. Evet, bizi de alıyor musun abi? Doldu orası. Daha bizi alma. Devam et. Teşekkür ederim. Var ya bugün Samsun'dan Ordu'ya giderken saat e, on buçuk gibi çıktım yola. Ya yol üzerinde on iki on üç tane uygulama yeri vardı. Radarlı uygulamalı karışık böyle. Karadeniz'de bu radar olayı acayip abartı bir şekilde var. Ama diğer illerde o kadar yok yani. Sürekli işte İstanbul, Ankara'ya da gidiyorum. Ankara üstünde biraz daha yoğun ama İstanbul yolunda o kadar yoğun yok. Belli noktalar işte Tosya tarafları falan. Merzifon, Gümüşhacıköy. Samsun'da şehir içinde bile çok radar uygulaması yapıyorlar ya. Ya tabii kötü bir şey mi? İyi bir şey. Herkes kurallara uysun istiyoruz ama ülkede ne normal ki yani bir trafik kuralları normal olsan olacak, olmasan olacak.
Teşekkür ederim İsmail. Ee, yol nereye çıkar? Yol Samsun merkezde son Reşit. Çok da duygusal şarkılar dinlemeyelim ya. Yatacağız gece gece. Bunalıma girmeyelim. Yaptığımız işle ilgili sorusu olan varsa soru cevap yapabiliriz arkadaşlar.
Sana sorsam uzağım kendimden, başımı alıp giderim her savaştan.
Başımı alır giderim her yamaçtan.
Beni uzak tut yaralı kalbimden, kanatır kırarım üzerim tek bakışta.
Kalbimden. Kameramız dönmüş. Hiç uyarmıyorsunuz arkadaşlar.
Sana sorsam uzağım kendimden, başımı alıp giderim her savaştan.
Benim kalbimden başımı alır giderim. Her yamaçtan.
Beni uzak tut yaralı kalbinden, kanatır kırarım üzerim tek bakışta.
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık. Beni bugün ayık. Ey sen dalgın kadın. Beni bugün ayık.
Wow, ileride radar var bebeğim.
Bana biraz sarıl.
Basıp gitme öyle.
İçine düşmüş karanlıkların bu serseri mayın. Beni bugün ayık. Arıyorum ama artık kayıp. Bu okyanustayım. Benim vatan kayıp.
Allah'a şükür memlekete geldik.
Son sekiz on kilometrelik bir yolumuz kaldı. Aa, iki üç gündür çok yoğun çalıştık, yorulduk. Ama e, iş yerini taşıyorum şimdi. Onun yorgunluğu da var. İnşallah iki üç gün içinde taşınma işini bitirebilirsem rahat bir şekilde dinlenebilirim. O zamana kadar biraz yorulacağız. Bu arada arkadaşlar o müjdeyi vermeyi unuttum. E, iş yerini büyütüyoruz. Eskiden atölyemiz çok küçüktü. Her şeyi paylaşamıyorduk. Çok detaylı videolar yapamıyorduk. Allah'ın izniyle bundan sonra daha detaylı videolar yapacağız. Daha güzel, daha e, bilgili videolar yapacağız. Orada da canlı yayınlar yaparız. Yine sohbet ederiz. İnşallah. Yani yirmi yirmi beş metrekare sadece atölyeye ayırıyorum iş, yeni yerde. Gerisinde showroom'umuz olacak, kampanyalarımız olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Hatta e, bizim şu an onuncu yılımız arkadaşlar bu sene. Evim Yapı Teknik olarak. Bu sene e, güzel kampanyalar yapacağız. Ocak ayından sonra takipte kalın derim. Güzel hediyeler dağıtacağız. İnşallah şu dükkanımızı bir oturtalım tam yerine, bir faaliyetimize başlayalım yeni yerimizde. İnşallah ondan sonra bunları unutursam da hatırlatın. Vebal üstümüzden kalksın. Sözümüz söz, ağızdan çıktı yerine getiririz yani, problem yok. Hadi yavrum yapıştır. Ben şu an doksanla gittiğime göre onlar da ortalama yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk falan gidiyorlar. yirmi falan değil bu oyun yani. yüz otuz, yüz kırk rahat varlar.
Arkadaşlar evimize bayağı bir yaklaştık. Sormak istediğiniz soru varsa sorun dedik. Yayında da zaten bir kişi kalmış. Ee, kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Beğeniler için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bayağı bir yaklaştık çünkü. Canlı yayını kapatırsam pat diye yüzümüze kapattı gibi ayıp olmasın. Hakkınızı o yüzden helal edin. Şunlara bak ya, ambulansa yol vermiyorlar ya. Biz nerede gördük yol veriyoruz. Adam önden bas bas gitmeye çalışıyor. Ayıp ya. Ha şöyle ya, hareketli.
Şeytan bile şaşırdı dünyanın gidişine.
Ee, şeytan bile şaşırdı dünyanın gidişine.
Şeytan bile şaşırdı dünyanın gidişine. Söyledi bu ofliya ne gezesin peşime.
Dedi yani
Söyledi bu ofliya ne gezesin peşime. Oflunun karşısına şeytan kızarak çıktı. Şeytanın planını da ofli devamlı yıktı. Ofli devamlı yıktı. Ofli devamlı yıktı. Baba!
Allah razı olsun. Bu arada kendi, yani bizim sektörle ilgili olan arkadaşlarıma uyarılarım var arkadaşlar.
Şeytan dedi ofliya yapalım bir yarışma. Şeytan dedi ofliya yapalım bir yarışma.
Kasım Aralık aylarında e, fiyatlarda e, çok
Eğer seni yenersem daha bana karışma.
fazla böyle e, değişik şeyler görebiliriz.
Şeytan dedi sana
O yüzden hazırlıklı olun. Alacağınız varsa alın, vereceğiniz varsa verin.
benim olsun.
Borçsuz, harçsız iki üç ay geçirin.
Benim olsun.
Malzeme ihtiyacınız varsa stoğunuzda bulundurun, alın. Ee, o zarf bazında kimseye kesinlikle e, fiyat, açık usulde fiyat vermeyin.
Canını da
Önü açık bir şekilde e, işe ne zaman başlayacağınız, ne zaman bitireceğiniz belli olmadan sakın ha sakın fiyat vermeyin. Ezilirsiniz, yok olursunuz, silinirsiniz söyleyeyim. Matematik şaşmaz, ekonomi affetmez arkadaşlar.
Şeytan kızı söyledi yarışma baştan olsun. Şeytan kızı söyledi yarışma baştan olsun.
O yüzden istikrar da her zaman faydalıdır.
Sevsenin davuz kızı Oflilerin devamı avcıda benim olsun.
İstikrarlı olmak için de dengeli gidin. Bu da benden size dünyalık bir kelam olsun.
Sevsen patatesler olmuyor yaprakları şeytana.
Evet. Yol ayrımına kadar geldik arkadaşlar.
Şeytan kızı söyledi da
Yayını kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
hile mi vardır bunda, hile mi vardır bunda?
Allah'a emanet olun. Allah'ım helalinden bol rızıklar nasip etsin. Sağlık, sıhhat, afiyet içinde ailenizle birlikte yemeği nasip etsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Şeytan kızı söyledi da bu yarışma sayılmaz. Edeceğim bir dövüş, bu iş haberle olur.